Bugün Minecraft oynuyoruz ama Mutant Wither iskeletiyle savaşıyoruz. Bakalım en güvenli ev yapıp Mutant Wither iskeletini yenebilecek miyiz? Daha fazla bu tarz video için like atmayı ve videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Yorumlara Ero yazan herkesin yorumunu da kalpliyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun başında da gördüğünüz gibi bugün ev sahibi konum var ve yanımda da Riz the Finest var.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu ne oğlum, ne oldun sen?
Ben Wither oldum ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Emir'le beraber Mutant Wither iskeletle kapışacağız ve en güvenli evi yapmaya çalışacağız tekrardan. Bu seriyi çok seviyorsunuz. O yüzden bu seriye en az 5000 like istiyorum. 5000 like gelirse direkt anında tak diye yeni video kanalda olacak. O yüzden like'ları atmayı unutmayın ve kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olmayı unutmayın. 5000 like gelirse Mutant Balina'ya karşı vs açacağız.
<laughs> Bu arada arkadaşlar çoğunuzu sevindirecek bir haberim var. Bir Bedwars kanalı açtım veyahut da bir Minecraft PvP kanalı açtım. Şu anda hatta ilk videosu da yayında olması lazım. Ben açıklamaya koyacağım. Ortak kanallarda var, şu an ekranda çıkmışlar. Aratıp da bulabilirsiniz. Ero kanalının adı direkt. Oraya da sadece izleyecekler abone olsun. Bakın söylüyorum, izleyecekler abone olsun, değil mi Emir'im?
Evet evet doğru.
Yani boş abone istemiyorum. Sadece izleyecekler, Bedwars sevdalıları o kanala gidip abone olabilir. O zaman başlayalım mı Emir?
Evet, başlayalım.
Bakın arkadaşlar bu sefer gördüğünüz gibi bir alanımız, sınırımız yok. Wither iskeleti de gösteremiyorum çünkü portalın içinden gelecek yani. Şimdi portala gidip de onu çağırmayalım hızlısından. Emir bak, ben nasıl bir şey düşündüm biliyor musun?
Nasıl?
Bak kanka ne yapalım biliyor musun? Bu sefer ev yapalım ama garip bir ev bak. Şöyle böyle merdivenlerle ta yukarı doğru çıkalım. Bu iskelet yani merdivenlerden gelsin, tamam mı?
Evet.
Oradan zorluklar hazırlayalım, en son bitirelim bence. Bence daha güzel olur böylece. Ne diyorsun?
Çıkartıyorum abi hemen.
Abi sen biraz yanlış çıkartıyorsun sanki ama hiç önemli değil. Böyle böyle yapacaksın. Anladın? Çaktın bak köfteyi, bak tak tak tak. Olmuyormuş öyle. <laughs> Öyle olmuyormuş kanka. Tamam neyse. Ne kadar çıkartalım biliyor musun? Böyle biraz daha çıkartalım yeter bence. Şöyle 2-3 daha blok çıkartalım. Tamam arkadaşlar, aklımda manyak bir şey var. Video bu arada kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoları atlayıp ilerletip izleyenler var. Onları da yani. Tamam şimdi bir dakika. Benim elimdeki normal kuvars bloğu değil mi? Yoksa şey mi değişmiş kanka kuvarsın?
Normal bu, normal. Bu düzgün kuvars, blok değil.
Aa, bakayım bir dakika bir dakika. Kuvars. Yo baya ha ana.
Geldi geldi, daha iyisi geldi geldi. Daha iyisi geldi.
Ana. Bu ne oğlum? Bu ne iğrenç bir vlog.
Güzel abi güzel, neyi kötü.
Hayır abi, bu vlog çok iğrenç. Bak ne yapalım, ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi bak kanka, bence buraya çok uzun bir koridor yapalım, tamam mı Emir? Bak böyle 2 blok değil de mesela şöyle bir 4-5 blok falan, 3 blok veya 4 blok genişliği olsun şöyle, tamam mı?
Evet.
Bu koridordan kanka lazer tuzakları yapalım.
Evet.
Anladın mı? Bu koridordan geçmek zorunda kalsın yani bizi kovalamak için.
Vay zeki adam.
Ya zeki adamım tabii. Bak şöyle hatta şuradan şöyle de kapatırız bunu, tamam mı? Buraya full şey yapalım. Lazer tuzakları.
Lazer lazer.
Aynen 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 aynen. Lazer tuzakları yapalım. Fena olmaz mı?
Olur abi de burayı yükseltmek lazım. Wither şimdi takılır makılır.
Abi doğru doğru, orayı yükselteceğiz. Orayı ne kadar yükseltelim? Aynen o kadar yükseklik yeter herhalde. Üstünü de kapatırız şöyle. Oh mis, yemin ederim var. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben geçen videoda demiştim ki siz kendi böyle güvenli fikirlerinizi veyahut da güvenli Build fikirlerinizi yazın demiştim. 1200 yorum falan gelmiş ve kimse yazmamış. Nasıl oldu bilmiyorum.
<laughs>
Emir gerçekten bak 1200 yorum falan var videoda. Ama kimse abi şöyle güvenli ev yap veyahut da şöyle bir güvenli ev yapın falan dememiş.
Herkes şifreyi yazmış köy ya.
Herkes şifreyi mifreyi yazmış böyle garip garip arkadaşlar. Lütfen yazarsanız sevinirim yani. Bir de son videomu izlememişsiniz. Niye izlemediniz?
Niye izlemediniz arkadaşlar, izlesenize.
<laughs> Oğlum niye izlemediniz son videomu?
<laughs> Elektrik faturası kaç para olmuş, izlesenize.
Neyse tamam. <laughs> Tamam şimdi bak şöyle yapalım hemen. Şimdi bak Emir'im o direkt başlamışsın.
Başladım abi, denedim bir tane.
Bak şimdi buradan kanka zıplayarak geçiyorsa tamam mı? Şuradan da eğilerek geçsin. Ne diyorsun? Bak tam buradan. Tam bunun karşısına eğilmelik yapalım bir tane. Şöyle.
Abi bir tane de şöyle yapalım.
Bak Wither iskelet ona takılır. Aynen bir tane de onu tavandan mı yapsaydık ama? Bu tavandan olsun değil mi?
Bu tavanı.
<laughs> Tavandan olsun şöyle. Seni koyman lazım. Tamam süper. Bak tavanın arkasına da hemen şuradan bir tane koyalım bak.
Bir de şöyle bir şey yapsam.
Nasıl? Olmuyormuş kanka öyle. Öyle o yemedi. O yemedi Emir'im.
İyi.
O yemedi. Bak şöyle tamam mı? Bizi geçebiliriz böyle eğilerek bak. Tamam. Buradan var ya Wither iskelet zaten kaç metre falan arkadaşlar. Onu geçmesinin imkanı yok. Aynen orada bir tane jump koy. Şöyle zıplamalı. Tamam mı?
Abi geçemez ya.
<laughs> Abi geçse bile çok hasar yer bence. Aynen öyle koy bir de. Tamam mı? Bir de şöyle koyalım. Bak bir tane de şöyle koyalım. Aynen o tarz. Aynen. Oy.
Şimdi bir tane de şöyle.
Oğlum sana bir şey değil mi? Tam böyle filmlerdeki gibi oldu. Fark ettin mi onu?
Burayı ben bile geçeceğim ama.
Oğlum buraya evet ben bile bu arada zorlanırım ben buradan geçerken. Sıfırdan bir geçmeye çalışsana. Game Mode sıfırda.
Yaparım abi, izle.
Game Mode sıfırda yap bakayım. Dene bakayım.
Yapıyorum.
Yap. Tamam süpersin.
Abi buradan nasıl geçeceğim ki?
Aynen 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 aynen.
<laughs> Oluyor mu lan?
Oluyor oluyor.
<laughs> Tamam abi, basit o zaman.
Oluyor. Abi adam geçti. Helal olsun. Ama tabii Wither İskelet buradan hurra hurra diye koşacağı için kanka. Aynen öyle. Abi buralara da şöyle koyalım, Wither İskelet geçemesin. Tamam. Şuralara da en son iki tane koyarsak bence Emir oldu bu.
Abi ben abartıyorum.
<laughs> Abart kanka. Bence buradan var ya geçerken baya baya bir şey yer ya. Damage yer. Ne diyorsun?
Bence de abi, şuna baksana zaten şuradan geçemez.
Aynen. Emir bak şimdi benim aklıma ne geldi biliyor musun kanka? Gel buna bir maymun testi yapalım bu dostumuza. Ne diyorsun?
Abi gel, onu yapmadan önce ben sana bir şey göstereyim mi?
Göster.
Bir dakika, neredeydi o? Gel gel. Burayı yapmadan önce şunun tepesine iki tane şundan koyalım.
Oy ne bu?
Taret abi, bu bak atıyor.
Taret mi? Şaka yapıyorsun.
Evet bir şeyler atıyor.
Saldırıyor mu?
Evet.
Vay, ya bana da saldırırsa?
Buraya taret yaptık abi. Bak bunun üstüne sağ tıklayınca ne yapacağını seçebiliyorsun.
O koyan seçiyor herhalde onu. Dur ben de koyayım şuraya bir tane. Ben de seçeyim o zaman. Hop şöyle seçiyorum. Ateş topu. Ejderha ateş topu. Vay.
Hepsi seçili ama buna bir şey mi yüklüyoruz acaba?
Evet. Boş ver, inşallah ateş ederler.
Oğlum o zaman bir dakika, dışarıyı yapıyorsak o zaman Emir'im ben buralara mayın döşerim yani.
Döşe abi döşe.
Bak ben şu tam böyle iskeletin geleceği yerlere doğru şöyle şöyle mayınımı döşerim, tamam mı? Aklımda ona bir maymun testi yapmak var kanka şimdi bundan sonra. Ne yapalım biliyor musun?
Yap yap, ben de yapıyorum.
Bak şöyle bir maymun testi geldi aklıma arkadaşlar. Buradan ben buna bir parkur yapacağım. Şöyle düz yollu. Bakalım gerçekten zeki miymiş yoksa değil miymiş, onu göreceğiz şimdi. Buranın altını da lavla dolduracağım. Şöyle şöyle.
Abi bak elime.
Ne oldu?
Teaserlayacağız onu, teaserlayacağız.
Oğlum ne oluyor, o ne?
Elektrik çarptırıyor.
Elektrik mi o?
Evet.
Emir'ime bak ya arkadaşlar. Fenasın. Bak şimdi Emir, bu bir maymun testi, tamam mı?
Abi ne sandın?
Bunu geçebilirse geçsin kanka. Bunu geçebilirse geçsin. Buranın altını da şimdi lav dolduracağım bak. Bana hemen bir balta verirseniz. Şöyle yapalım, tamam mı?
Abi buranın bir tane şeyine böyle tuzak atalım mı?
Bir tane de.
Tuzağa otursun.
Kanka onlar çok büyük, yolu çok büyük olduğu için ama bir şey diyeceğim. Kaçarken biz de yakalanabiliriz Emir'im, haberin olsun.
Ne oldu lan?
Yanlış komut, yanlış komut. Ha, tamam bir dakika, tamam. Böyle bence 10 numara oldu bak. Şuranın altını da şimdi kapatacağım. Emir'im komut bilgisi derler buna ya. Çaktın köfteye.
<laughs> Çaktım çaktım.
Şöyle tamam. Buranın içinde şimdi lav dolduruyorum arkadaşlar, bakın. O var ya, o tırsak. Bence kanka bu sefer gerçekten güvenli bir şey yapıyoruz bu arada.
Harbiden de güvenli yani.
Bu fazla güvenli. Baksanıza şuraya. Şimdi şunun şeylerini de yükseltelim. Duvarlarını da yükseltelim şöyle. Emir'im komutlar keyfiyle hallederim işte böyle. Tamam mı? Şurayı da... Allah Emir tuzağına yakalandım. İşte bundan bahsediyordum kanka. İşte bundan bahsediyordum.
<laughs>
Ben yakalanırsam ne olacak?
Yakalanmazsın abi, ne olacak ya, o kadar da kazma değilsindir. Abi aa geldi aklıma fikir geldi.
Hala hastayım. Ha.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi buraya da lazer koyalım abi, ne kaybederiz ki?
Oy, ama o kadar uzağa gitmiyormuş ki.
Aa.
Aa derler, harbiden aa derler. Şimdi bak tamam, diyelim ki iskelet buradan kurtuldu, tamam mı? Kanka tekrar bir koridor yapalım.
Evet.
Koridora full okla yay döşeyelim bence, şu fırlatmalı olandan.
Olur abi, olur olur olur.
Ne diyorsun?
Olur.
Bak şöyle mesela burada şey ya, şurası duvar olsun, tamam mı? Duvarların şurasında atıyorum fırlatıcı olsun. Tam şurasında. Ben fırlatıcıları koyuyorum hızlısından.
Koy abi.
Arkadaşlar bu var ya, bu wither iskeleti şimdi gelsin, yiyorsa yiyorsa gelsin şimdi geçsin bak. Bu kadar uzunluk yeter bence de, aynen aynen aynen. Şu kadar yeter hatta Emir bence. Ne diyorsun? Şöyle.
Yeter ya.
Şöyle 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 koyalım. Bu arada bakın bak, bu seriyi ben çekerken de gerçekten çok eğleniyorum. Size daha fazla gelsin istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın yani. Abi şu like'ları ben bak, like ne bize para kazandırıyor ne başka bir şey. Sadece mutlu ediyor gerçekten, değil mi Emir'im?
Evet abi. Para kazandırsaydı zaten her dakika isterdim.
Oy, para kazandırırsa şu an like'lar var ya, eyvah eyvah yani. Tamam, bunun arkasına sistem bağlamak kaldı. <laughs> O işleri de en iyi Emir bilir, değil mi Emir?
Yapayım abi.
Abi yapabilir misin?
Ayıpsın. Yaparız, ne var abi.
Kral kral adamsın abi.
Kızıltaş.
Bak şöyle bağlayayım ben. Soldan sen ateşlersin, sağdan ben. Buradan var ya bak, sana bir şey diyeyim mi? Bırak Wither iskeletini, normal kimse geçemez daha.
Abi galiba yapamadım ya.
Arkadaşlar ufak bir Redstone dehalığımızı konuşturup Emir'imle hemen hallettik. Değil mi Emir'im? Hemen. <laughs> Hemen çözdük.
Ha, ben de hallediyorum.
Tamam abi, olayı anladın. Tamam. Şimdi burayı böyle kapatalım hemen hızlısından. Okey. Şöyle burayı da kapatalım. Şimdi buraların içine ok doldurmamız lazım. Bir sürü. Bir sürü bir sürü bir sürü ok doldurmam lazım. Şöyle. Sonracıma şöyle. Zaten bu kadar fazla ateşleyemeyiz. Elimden gelince dolduracağım. Hepsini doldurmaya çalışmayacağım. Oğlum buradan var ya. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bence final etabına gelmeden öldüreceğiz biz bunu. Finale gelmeden.
Bence de.
Yani çok güzel hazırladık bu sefer. Gerçekten sıfır şaka. Harika hazırladık ya. Siz de parkurun en çok neresini beğendiyseniz arkadaşlar yoruma yazın. Bence şu şey lazer kısmı çok eğlenceli oldu. <laughs> Tamam mı? Şu parkur kısmı da çok maymun testi oldu ona.
Ben tryhard yapıyorum şu anda.
Ben de tryhard yapıyorum.
Tryhard. Tryhard yaptım şu an. Üstünü kapatıyorum güzel gözüksün diye. Deneyelim o zaman.
Bekle bekle bekle. Dur oğlum dur. Son 3 tane kaldı, onları da koyayım. Tamam.
Tamam olmuş abi.
Olmuş mu? Emir'im bak gel bir test yapalım.
Olmuş olmuş.
Sen solda olacaksın, ben sağda mesela, tamam mı?
Tamam dur bir dakika bir dakika dur. Ben Wither iskeletim tamam mı?
Tamam sen Wither iskeletmişsin.
Bekle.
Oradan geliyorsun.
Bekle abi. Dur şöyle tam Wither iskeleti olayım. Tamam geliyorum şimdi.
Heh, geliyorum, hazırız. Gel abi.
Geliyorum. 3, 2, 1.
Oy! Kanka gelen gelsin. Arkadaşlar gelen gelsin.
Gitti abi gitti.
Hadi gelen gelsin valla. Oğlum çok iyi oldu ha.
Oldu vallahi oldu.
Tamam o zaman şöyle buranın şöyle üstünde kapatalım, tamam mı? Bu dangozun boyu ama biraz uzun olduğu için şuradan falan kapatalım onu. Ha, aynen. <laughs> Aynen oradan kapatalım bunu. Ben de şöyle yanları kapatayım. Ondan sonra şimdi en son final yeri yapalım Emir. Yani eğer bunların hepsini geçebilirse onunla kapışacağımız bir alan yapalım buna.
Olur abi yapalım.
Şimdi bak o alanı bence neyden yapalım biliyor musun? Şöyle havalı bir şey olsun bak. Şöyle biraz daha gelsin şu. Şöyle düz yolda başarabiliyorsa. Sonra şöyle bir yer yapalım buna. Şuradan kaç gittim? 4, 5. Arkadaşlar simetri bu arada benim için çok önemli bir şey. Simetri olmazsa olmaz yani. Tamam şöyle slice slice set 2'mi de koydum mu? Hop tamam. Tamam. Emir bu arada sana bir şey diyeyim mi? Biz şeyleri hazırlamadık, onu da hazırlamamız lazım ha.
Abi yaptım ben yaptım.
Setleri mi?
Yok setleri değil.
Abi setleri ayarlamamız lazım bence.
Şeyin üstünü kapadım.
Setsiz savaşamayacağımıza göre bu herifle Netherite setimizi çekeriz yeter ya. Ne diyorsun?
Abi bence de ya. Şu an bir sıkıntı oldu ama.
Ne oldu?
Şurası bir lav bastı da.
Ne yaptın lan?
Halletmeye çalışıyoruz abi, halletmeye çalışıyoruz.
Sen yukarıyı neyle kapattın oğlum? <laughs> Emir'in komut bilgisi ektedir arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs>
Şöyle 21 ile kapatalım abi.
Abi 155 155 155.
26 ile. Aa, acil imdat polis.
<laughs> Ben buraya kafes dövüş yeri yapıyorum Emir'im. <laughs> Kafes dövüş, gelen gelsin.
Aa, abi bence biz bu setlerle kapışalım mı?
Aynen öyle. Hayır oğlum, o setler zaten herifin seti.
Hayır abi normal bir set işte ya.
Hayır kanka güçlü ya. No, adamın setleriyle adamı mı döveceğiz?
Yok yok. Yok büyüsü yok ki.
Nasıl büyüsü? Olsun oğlum. Kaç Survival'a geç, survival'a geç.
Artı Artı 2 artı 2.
Şeyin kaç? Zırhın.
Demir set.
Ciddi misin?
Evet.
Oğlum biz bu adamı tokatlarız ki o zaman. Ama onun kılıcını
Abi nereden biliyorsun onun zırhının olduğunu? Belki değildir.
şey yapmamız lazım ha. Onun kılıcını almamamız lazım. Onun kılıcı güçlü. Tamam ne?
Bence biz Netherite set alak ya. Bu ezik kaldı bir.
Değil mi? <laughs> Sen de bir tırstın değil mi?
Evet abi, Netherite set alalım.
Abi ben netherite set alıyorum, tamam mı? Ama biliyorsun oraya çıplak gideceğimiz için yayla ok da alıyorum ben.
Al abi.
Oraya çıplak gideceğimiz için buraya bir sandığa koymamız lazım onları, gel. Neresi olabilir? Bence direkt şuradan lazer şeyini geçtikten sonra veyahut da buraya gelmeden mi?
Abi ne la buraya? Gel bir direkt setle gidelim.
Abi yok, çıplak gideceğiz oradan, çıplak geleceğiz.
O zaman şuraya koyalım. Şuraya koysan da.
Tamam buraya koydum. Ben aşağı koyuyorum. Abi tamam hadi. Gelen gelsin. Gelen gelsin. Enişlerim bir tane ölümsüzlük totemi alacağım. Bir tane.
Bana da koysana.
Dur koyacağım.
Altın elma koy bir de yeter. Zehirliyor ya çünkü o sıkıntı.
Ölüm. Tamam ölmeme totemi aldım. Bir de altın elma. Normal ama inşli değil. 32 tane sana koyuyorum. 32 tane bana koyuyorum. Bir tane de iki tane de ölmeme totemi. Okey. Let's go. Bence bitti Emir ya. Ne diyorsun?
Yeter abi yeter, kafi.
Bence de kafi. Arkadaşlar hazır mısınız? Başlıyor o zaman. Görevimiz başlıyor. Oğlum çok heyecanlandım lan. Niye? Bu var ya diğer videolardan daha güzel oldu böyle yaptığımız güvenli evler falan.
<laughs>
Çok güzel, hoşuma gitti.
Gel abi gel.
Gel abi şimdi. Onu oradan çağıracağız. Emir'in duasıyla beraber. Emir! Emir!
Ya oha!
Emir!
Ne yapıyor lan?
Emir ne yapıyor? Mayınları bastır, mayınları bastır, mayınları bastır.
Oğlum ne yapıyor? Oha! Dur dur dur.
Mayınları bastır.
Dur dur dur.
Sana target, sana target, sana target, mayınları bastır.
Dur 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 dur. Basıyorum.
Kanka yürü. Kanka yürü. Yürü Emir'im yürü. Yürü yürü yürü.
Abi geldim geldim geldim.
Ben direkt setlerimi alıyorum. Eşyalarımı alıyorum.
Selamünaleyküm selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Nerede? O geldi geldi Emir çabuk.
Aa!
Emir çabuk.
Aa!
Lan öldün mü?
Geliyorum abi geliyorum.
Lan bu şeyleri yemiyor, lazerleri yemiyor. Çabuk çabuk çabuk. Aa şeyden takılı kalmış oğlum, orayı niye iki blok yaptık? Bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Abi ölüyor.
Ölme, kaç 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 gel. Tuzağa takılma, tuzağa takılma. Lan geliyor. Oha buralardan da geçiyor bu.
O da takılmadı, o da takılmadı, o da takılmadı.
Aa düştün Emir, çok noobsun yemin ederim var ya.
Abi ekmek yerken düştük ya.
Oğlum. Oğlum bu takılmıyor. Çabuk yanıma gel. Çabuk kanka çabuk, tuzağı çalıştırmamız lazım.
Bir dakika dur dur. Düştü düştü, lava düştü.
Lava düştü. Yanmıyor ki. Ben oklayacağım oklayacağım bekle.
Nasıl çıkacak orada? Hadi çık. Oğlum geliyor lan.
Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Zıplayabiliyor mu o?
Yok.
Allah! Oğlum çok korktum. Kanka çok korktum.
<laughs>
Yemin ederim çok korktum.
Nerede o? Nerede? Nerede? Oğlum iki tane var.
Nasıl iki tane var lan?
Aa, oğlum iki tane var.
Aa! Lan geliyor, bana geliyor. Emir bana gelecek galiba. Dur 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 dur. Allah! Çabuk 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 çabuk.
Tuzağa git, tuzağa git, tuzağa git, tuzağa git. Tuzağa git, çalıştı.
Çalıştır çalıştır. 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 Lan geliyor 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 geliyor.
Abi diğerine, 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 diğerine.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben saldım. Oğlum ölmeyelim bunlara.
<laughs> Ölmeyiz abi, ölmeyiz.
Kanka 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 canım azalıyor, canım az.
Var.
Ben öbür tarafa gidiyorum. Tuzağı çalıştıracağım.
Abi dur, tuzağa, tuzağa çalıştırıyor.
Tuzağı çalıştıracağım. Bekle lan ben öleceğim. Lan ben öleceğim, dur.
Oğlum yemiyor ki, yemiyor.
Oğlum. Kanka kanka düştüm. Lava düştüm. Dur dur dur.
Abi gel TP'len, TP'len.
TP oğlum. Kanka bunlar ne yapacağız?
Tamam, son final boss, final fight, final fight. Atlıyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyorlar kendi kendilerine.
Oğlum öldüm öldüm.
Vur. Vur, ölürsek ölürüz Emir'im. Emir'im öldü biri, öldü biri, öldü biri, öldü. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Dur dur dur. Ben de yarım kalp. Aa!
Totemi aldım elime, totemi aldım elime.
<chuckles>
Elime totemi aldım. Oğlum bu neydi? Vur şunu, vur vur vur. Vur. Tamam GG.
Aha.
Oğlum Allah'ım yarabbim, neydi kanka öyle?
<chuckles>
Oğlum Allah, üzerime doğru atladı şu lavın orada. Öyle bir ödüm patladı ki. Bir de nasıl iki tane oldu onlar?
O aşağıda da var. Aşağıdaki ölmedi daha.
Nasıl iki tane oldu onlar?
Aşağıda da var.
Hani nerede? Gel gidiyoruz hadi. Sesim kısıldı lan. Gel la buraya. Oha, tek yedi. Ya Slime sen de bir dur kanka.
Canı azmış. <chuckles> Dur bir kanka ya.
Slime sen de bir dur kanka.
Gel gel evine gidek evine.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi Emir? Fenaydı. Oğlum nereden çoğaldı? Nasıl çoğaldılar?
Anlamadım ki.
Galiba şey böyle kendini...
Aa, kılıcı bende.
Nasıl? At bakayım.
Kılıcı düşmüş.
Kendini falan mı çoğaltıyor acaba? 19 vuruyor. Vurayım sana bir tane bakayım.
Sağa tıkla onunla, sağa tıklıyorsun.
Aa.
Ama çok vurmuyor ya.
Fena, bence güzeldi ya. Ben var ya çok keyif aldım ha.
Güzeldi abi ya.
Arkadaşlar umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Daha fazla güvenli ev vs bla bla istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve
Aa, dur bir dur bir dur bir dur bir.
<coughs> kanka hastayım.
<chuckles> Dur bir dur bir.
Hastayım, hızlı konuşunca mahvoldum arkadaşlar, hastayım da ya.
<chuckles>
La vallahi hastayım da ya.
Dur dur dur.
Bir like atın ya.
Dur şimdi.
Taretler çalışmadı değil mi?
Abi taretler çalıştı bu arada. Dur bakalım. Difficulty easy. Abi taretler niye çalışmadı?
Kanka taretler hiç de çalışmamış yani Emir'im.
Aa bir dakika. Bir şey yapıyor ama bak tareti izle.
Ne yapıyor?
Attığıma atıyor bak. Tarete bak, en sağdaki tarete.
Bakıyorum.
Gördün mü? Bak böyle bir şey çıkarıyor.
Yo, bir şey fırlatıyor ama anlamadım.
Evet. Bak bak.
Oo!
Oku takip ediyor oku.
Oha!
Bak patlatıyor.
Lan okları falan yok ediyor galiba. Bu savunma mekanizması kanka bu. Bak attığımız oku yok ediyor, gördün mü?
Ha. Evet evet.
Böyle bir şeymiş arkadaşlar bu da. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve...
Bye bye.